Sos olsun mu? Siz 12 abi. Al buradan abi. Sos oluyor mu? Yap.
Yani şimdi Kayseri olarak pek istenilen bir şey bulunmuyor. Yani nasıl diyeyim? Kayseri gibi bir memlekette nüfus kalabalık olan bir şehirde yine de istediğimiz randımanı alamıyoruz. Hani hava sıcaklığı tabii ki etkisi oluyor ama yine de istediğimiz randıman olmuyor. Çünkü milletin durumu belli, fiyatlar belli, her şey arttı. Gurbetçilerin şimdilik herhangi bir faydası olmadı. Niye derseniz hani büyük yerlere gidiyor onlar. Yine de senelerdir gelen müşterilerimiz var gurbetçi olarak. Onların faydası tabii ki oluyor. Şimdi ben kendimi bildim bileli bu işin içerisinde olduğum seneleri hesaba katarsak ilk defa böyle bir sezon geçiriyoruz. Çünkü fiyatımız kilogram 90 lira. Normalde 5-10 lira artan fiyat aralığı bu sene bir 50 liralık bir zam oldu. Yani beklenmedik bir zam oldu. Bu sene bayağı bir oynadık fiyatlarla. Sezon başında 80 liraydı. Şu an 90 lira. Yani daha da artabilir. Her gün zam geliyor dediğiniz gibi. Yani bu şekilde her şey artıyor ama işte insanların alım gücü de biraz zorlaştı. Sonuçta dondurma olarak gören insanlar var ama bu da kolay yapılmıyor. Sütle, şekerle, tüple, ana maddelerin üçü de arttı. O yüzden yani yapacak hiçbir şey yok. Şimdi kaliteli dondurma bizim burada anlaşılır. Bizim burada dondurmalarımız her şekilde imalat olsun, kendi imalatımız. Süt olsun, kendi sütümüz, bütün ürünlerimiz kendimize ait. Damak tadı, yani keçi sütü kullanmıyoruz biz, normal inek sütü. Damak tadından her türlü anlayabilirsiniz.
Peki fiyatlar ne durumda? Bir kilo top olarak, kilo olarak?
Bir kepçesi şu an 4 lira. Sezon başında 3 liradan satıyorduk. Geçen sene bu fiyat aralığı 1,5-2 civarındaydı. Normalde 50 kuruşluk bir zam olması gerekiyor. Ama şu an 1,5-2 liralık yaklaşık bir zam oldu. Yani beklenmedik bir zam oldu. Kilosu 90 TL. Dondurmamız kaliteli, birinci sınıf. İçerisinde süt, salep ve şeker haricinde hiçbir katkı maddesi yok. Dondurmamız kaliteli, güzel.